Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaleciliğimi göstereceğim. Arkadaşım Emir bana şut çekecek.
Selam.
Ben de size kaleciliğimi göstereceğim. Videomuza 50 like gelirse çok çok mutlu oluruz. Bir de 20
Abone atıp like olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Eğer ki yaparsanız çok seviniriz. Videomuza başlayalım.
Evet arkadaşlar, herkes yerini aldı.
Sen sadece kaleciyi göster. Benim vuruşlarım önemli değil.
Dışarı!
Dışarıda.
Vuramadık ki. <laughs>
Emir sinirlendi. Kaleci.
Vur vur vur. Bekleme yapma, vur. Arkadaşlar böyle böyle panter olmanız için öğretebilirim size.
Tabii efendim.
Yorum atarsanız
O sırada Emir abimiz şov yaptı. Emir vurdu ve kaleci dışarı. Korner kullan Emir. <laughs> Arkadaşımız.
Al Emir.
En sevdiğim arkadaşımdan biri. Ve bu da iki. Evet. Emir vurdu. Kaleci. Gol.
Evet, Panter Emir.
Gol.
Ben burada.
Gol. Gol.
Videoyu durdur.
Bir.
Evet arkadaşlar, şimdi gerçek vuruşlarıma başlıyorum. Şimdi bir de o yüzden görelim kaleciliğime bakalım.
Hadi bakalım ya.
Oh.
Hop.
Bundan sonra ben kaleci.
Mal, ben yüzümü göstermemek için yaptım.
Ver.
Geç geç sen kaleye geç.
Bu arkadaşlar bu arada beni tanıyan tanır. Tanımayan da boşver. Bu videoya 50 like gelirse part 2 geliyor.
Arkadaşlar ama onun da YouTube kanalı var. Adını söylemeyeceğim.
Adımı biliyorlar zaten.
Ha doğru ya. Ha adam.
Kaleci.
Kaleci.
Başarısız oldum ben. Ve başarılı oldum. Canım arkadaşım benim ya. Vurdu ve ah be. Emir.
Kaleciliğin bir sözü vardır. Tutamayacağın topu atlama.
Buradan Emir abimize bir alkış. Ben de burada oturayım bari, ne yapayım?
Otur.
Yüzümü göstermemek için kameraman olduk.
Kameraman. Dışarı.
Ah, direkt direkt.
Dışarı.
Bak ben Sertaç'ı bu kadar sert çekmiyordum. Bundan sonra ananı satayım.
Ne oldu?
Evet arkadaşlar, ufak bir aradan sonra geri geldim.
Fark ettiyseniz ben Sertaç'ı bu kadar fazla sert davranmıyordum. Bundan sonra göreceğim.
Evet, Emir abim sinirlendi ve kurtardı. Sinirlenince o her şeyi yapar.
Aa!
Sadece sinirlensin o. Sinirlenince atlayabilir.
Ay!
Şu an o sinirlendi. Sinirlendi. Bayağı bir sinirlendi. Evet. Sertaç havalanmaya çalışıyor. Ama birazdan havası sönecek. Emir baba. Emir baba.
Söylenmedi hiç.
Geçiyor.
Emir abimiz çok sinirlendi.
Sinirlensin nereye kadar?
Emir. Göster gücünü şunlara. Kaleci. Tutabilecek mi?
Dışarı.
Ben arkadaşım Emir'in yanına gideyim. Oradan daha net çekerim. Emir bana atma. Ay. No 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 no.
Sansürleyin beni.
<laughs> Kaleci. Evet, el yaptım, çaktırmayın. Gol.
Bak.
Çek Emir.
Bilerek önüne çekiyorum şu an. Birazdan köşelere başlayacağım.
Evet, Emir sinirlenmiş.
Başlıyorum.
İstediğim kadar. Dediğim kadar.
Duyamadım.
Dediğim kadar.
Emir'e şu an kışkırtma yapmak istiyor. Ama Emir çok sinirli.
Yine mi kulak?
Bana atmasın.
Yine mi gitti ya?
Söylenmedi.
Evet arkadaşlar.
Az bir şey artist çıkmış olabilir.
Topu aldıktan sonra
Özür dileriz o yüzden.
geldik. Emir. Emir. Kaleci yedi golü.
Ve son anda Muslera.
Kaleye geçiyorum hadi.
Geç.
Emir.
Hatta dur son bir kere şut çekeyim.
Emir. Ay kolye güzelmiş la. Ver bana.
Muslera mı?
Evet. Ağır bir de arkadaşlar.
Beleş.
Gümüş, gerçek gümüş.
Bekle. Bir daha çek.
Yok.
Oğlum sen de bana çek. Senin mesleğin kalecilik zaten.
Dur bakayım. Ver bakayım bu aslanı.
Hayır, kaleye kaleye.
Aa bu.
Oğlum kaleye.
Sarı kart ver baş.
Sarı kart.
Yürü git lan hoca.
Bana artistlik tasladı. Kırmızı kart. Git.
Başlıyorum.
Evet.
Küfür etme.
Ay direkt büküldü direkt. Emir sansürleyelim.
<laughs> Evet.
<laughs> Söylenmedi.
Gol değil ki neyin kafası.
Burayı sansürleyin.
<laughs> Oy.
Gol değil ki.
Erkeğim benim be. Erkeğim.
Ha, sen bana bunu düşün.
Ya oğlum niye bana yapıyorsun?
Aha ebesinin nikahı. Arka.
Ben ama ta şuradan çekiyorum.
Küfür etme.
Evet. Hile yapma. Ebesinin nikahı dedim. Bu küfür sayılmaz. Abartma.
Hakeme hakaretten bir sarı kart daha.
<laughs>
O küfür etti hocam.
Evet. Yavaş. Yavaş vur oğlum. Bebe sana o kadar mı vuruyor?
O da bana vardı ama.
Ya hadi.
Kanka kolyeni şöyle. <laughs> Gel.
Bir de kendi yüzünü gösteriyormuş kamerama.
Öldürür kendimi.
Düşünsene yanlışlıkla kendini gösteriyorum. Bir video boşa gidiyor.
Harbiden lan.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi seri seri.
Kanka yakından çekme.
Ha, tamam. Tamam sen istedin. Sen istedin.
Sansürleyin burayı.
<laughs> Kanka yakından çekiyorsun. Yakından çekiyorsun. Oğlum yakından çekme.
Sol ayak vurdu.
Bebe sana yakından çekmiyor bak.
Sen Efe'cim. Canım kameram var.
Sanki kameramana para veriyor.
Harbi la.
Kameraman. Vallahi yüzünü söylüyorum.
Senin ben abim.
Ama beni yüzümle mi tehdit ediyor?
Hayır.
O zaman boş yapma.
Dışarı.
Evet arkadaşlar. Oynayışım bu kadar kötü değil. Bunlar ağlıyor.
Aynen kardeşim benim. Pardon. 7.
7 dakika.
Bu arada maksimum 10 dakika.
Evet.
115 yap. Az da Emir'in
Ona kalırsa benim 26 dakikalık yaptığım videom var.
Duruyor. İzleyiciler ben sizin YouTube kullanan arkadaşınızla döveceğim şimdi. Video bitsin görüşürüz. Çıkacak yerler.
Bum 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 bum
Çok güzel bir
bum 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 bum. Havalı müzik veriyorum arkadaşlar arkadan. Pum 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 pum
Şimdi arkadaşlar saklayacağım.
Pum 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 pum.
Aa güzel oldu. Atalar İki tırdır ben alıyorum vallahi.
Pum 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 pum. Evet arkadaşlar, biraz moladayız. Emir de o sıra sektiriyor. Baba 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 tamam sana. Bum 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 pum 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 pum.
Arkadaşlar bu hareket sizin için.
Salak geldi buraya. Siklet, sen kimsin? Tanımıyor seni. Evet.
Tum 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 tum.
Sen pitbull musun?
Arkadan havalı müzik veren arkadaş kameraman. Tum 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 tum.
Tamam geç lan.
Evet arkadaşlar, sıra Sertaç'ta. Tum tum.
Bu arada sektirme rekoru yoksa geçemediler.
Yüzüme top atıyor. Sana kırmızı kart. <laughs> Topuna müdahale oldu.
Ben bir şey diyeceğim. Pitbull.
Evet arkadaşlar, 2 dakika moladaydık.
Arkadaşlar şimdi benim bacak kasım var. Ben bazen sporlar yapıyorum böyle. Fazla belli olmayabilir ekranda ama.
Evet arkadaşlar.
Belli oluyor mu?
Arkadaşlar
Arkadaşlar hangimizinki daha çok yoruma yazın.
Yorumlara yazın. Hangisi daha?
Şu boşluğu görüyorsunuz ya.
Bir dakika. Şu mu yoksa şu mu?
Full gaz.
Aynen kardeşim benim.
Benimkine bak.
Aynen. Bir de arkadaşımınki cidden sert. Neyse, yorumları bekliyoruz. Bu video da burada bitti. Görüşürüz. Bay bay.